Arkadaşlar, bugün sizlere topaz taşını tanıtmak istiyorum. Şu anda burada gördüğünüz 3 çeşit topaz var değerli arkadaşlar. Bakın. Şu, evet, şu şampanya topaz. Bunlar kesinlikle kuvars falan değildir. Gerçek doğal topaz. Kaliteli. Bu elimde gördüğünüz şampanya topaz. Şu natürel topaz. Çok güzel. Doğal natürel topaz. Bakın, alalım. Kalitesine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoları, bu taşları daha çok görmek istiyorsanız Instagram'a Sedat Kocagül'le yazıp oradan bana ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bakın. Şu da mavi topaz. Gerçek. Natürel mavi topaz. Şu arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz taşların hepsi gerçek topaz. Topazın sertliği 8 civarındadır arkadaşlar. Özgül ağırlığı 3.50 civarlarındadır. Bakın, görüyorsunuz. Şu çok güzel kaliteli cam gibi natürel topaz. Şu mavi topaz. Şu natürel ve şu hafif sarı gibi olan şampanya topaz. Evet, çok güzel bunlar. Gördüğünüz topazlarımızı, bunların hepsini yakın zamanda keseceğiz. Instagram'da yayınlayacağız arkadaşlar.